Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 mobilde online maçla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine bir challenge yapacağız. Challenge'ımız şu. Şimdi ben abi gireceğim. Şuradan şöyle abi göstereyim. Box Draw'dan arkadaşlar iki tane top açacağım. Çıkan 6 oyuncu da biliyorsunuz bir topta 3 oyuncu çıkıyor. Çıkan 6 oyuncu da arkadaşlar takımımıza full olmayan halleriyle girecek. Yani 6 oyuncu da takımımıza girecek. Kim çıkarsa çıksın. 2 top açacağız. Bütün oyuncular girecek takıma, çıkan hepsi. İlk 11'e girecek bu arada. Yedeklerden de onların yerine birini alamam. İsterseniz açalım arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim. Boş yerim yok. Ben açıp geleyim. Evet arkadaşlar, yerimi açtım geldim. İsterseniz şöyle ilk topumuzu açalım hızlı bir şekilde. Bakalım kim gelecek. Evet, efsane gelmedi ama belki arkasına efsane verir sarı top. İzleyelim. Evet, sarı top geldi. Yapacak bir şey yok abi. Efsane yok büyük ihtimal. Aynen öyle. Kaleci, sol bek, GO. Bu üçlü takımımıza girecek. Dizilişe de uygun gelirse güzel olur yani. Şu an dizilişe uygun pozisyonlar var. Evet, buradan da efsane gelmedi. Bari efsane çıksaydı güzel olurdu. Yapacak bir şey yok. Bağımsızlara gitti abi. Abi ya kötü oldu bir tık. İnşallah pozisyona göre gelmiştir. GO, kaleci, kaleci. Abi ilk 11'de kaç tane kaleci olacak? Sıçtık. Evet arkadaşlar, takımımı bu şekilde ayarladım şimdi. Kalecilerin ikisini de yok. Birini sağ beke koydum. Birini defansif orta sahaya, birini de kaleye aldım. Diğer oyuncuları da zaten pozisyonlarına sol bek ve 2 go. Diğer oyuncular da zaten kendi oyuncularım. Onları istediğim gibi koyarım yani. Evet, rakibi buldu, çok iyi. Yani bir an bağlantı bulamadı, sinirim bu tık bozuldu. 1240 puan rakip geldi Mardinli diye. Haydi bakalım bizim nasıl abi. Fofana yapma be. Koulibaly de düşte gelmiş. Yedek stoperim de ya. Sıçtık abi. Ağır sıçtık bu arada. Zani oğlum, herkes düştü. Rakip bunu giysin, biz de bunu giyelim. Yapacak bir şey yok. Rakibin takımına bakalım. Abi bok yedik ya. Ronaldo'nun vuruşuyla rakibimiz maça başlayacak. Ve Iniesta ile maç başladı. Haaland aldık topu, dakika bir gol bir mi? Erling Haaland bıraktı pasını Mbappe. Çok hızlı bir top be. Ulan Haaland çok hızlı top attın be. Laimer şu topu alırsan Ozan indirirsin. Ozan yapmayın lan. Dur dur dur. Oh. Bu at. Bu, ben ona kısaca bu diyeceğim. Şimdi Vargas kaleci bu da zaten galiba. Şimdi Wirtz ileri üçlümüz Allah'tan iyi denk geldi. Erling Haaland çok zayıf vurdun lan. Çok zayıf vurdun. Şimdi Ronaldo inşallah bizi hoplatmaz bugün ama bek adamına baksana ne yapıyor. Gerizekalı. Vur. Abi kale nasıl gol yiyorsun sen ya? Gerizekalı ya. Ben tutardım o topu, anasını satayım ya.
Kahretsin ya. Allah var ya, delireceğim ya. Challenge'ı kaybetmek istemiyorum ya. Kolay kolay challenge kaybetmiyoruz. Ya alacağım mı Ozan ya? Dur bu malı atma, bu malı atmayın. Mal bu çünkü. At. Çok iyi top. Yensen. Harika. Wirtz ya. Offside'sa var ya Haaland. Olsen indirdi güzel. Hadi be ulan of ya abi. Sıçtık. Çok iyi top. Mbappe indirirsin be. Oğlum neredesiniz lan? Neredesiniz? Hayırsızlar. Bizde güzel. Rakip şamşırdı. Abi o kalecinin yediği gol beni biraz sinirimi bozdu. O yüzden oynayamıyorum şu an ya. Wirtz bırak. Güzel. Mbappe sen de bırak. Haaland var ya akar gider içinden geçer onun. Haaland. Haaland. Hadi be. Ulan olmadı ya. Şimdi alamadık ama sen alırsın ya. Alamadı tamam. Gel dön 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 dön. Cruyff ne yapacak çok merak ediyorum gerçekten. Hiç de merak etmiyorum. Vur çok iyi var ya, kaleye şut geldi hani yiyecek o beyinsiz. Ben biliyorum. Fofana indir. İyi top. Lan Haaland. Çok iyi. Haaland, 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 Haaland. Erling Haaland. Dalga geçer gibi atıyoruz golümüzü 1-1. Erling Haaland. Haydi bismillah. Iniesta bıraktı şimdi Mbappe. Attı ama Laimer adamsın. Laimer gözüme girdi, iyi oynuyor. Wirtz, Haaland çok iyi top da. Zaten offside'di galiba. Laimer kaleci mi bu arada işte bilmiyorum ama. Haaland bıraktı şimdi Mbappe. Vargas bıraktı. Ne biçim topu. Haaland indirdi. Kylian Mbappe. 2-1. İşte bu. İşte bu be. Devam. Hızımızı aldık durmayalım. Hızımızı aldık durmayalım. Haaland yine aldı. Haaland bıraktı. Şimdi Mbappe indirdi. Haaland çok kötü kontrol ve Haaland zıplamasan yere düşsen penaltı verecek. Beyinsiz Haaland. Mbappe indirdi şimdi. Haaland alamadı be. %80 isabetli pas yüzdemiz var bu rakibe karşı bu takımla. İşte bu. Yenilmeyeceğiz oğlum, yenilmeyeceğiz. Şu santradan da atarsak eğer bir santra bug'ıyla falan bir şekilde atarsak. Oo kanka sen bittin ya. Sen çık çık. Sen çık oğlum, senden olmayacak. Haaland. Bu takımla bile yeniyoruz ya. Defansif orta sahadaki kalecilerle, bekteki kaleciyle yeniyoruz ya. İşte biz buyuz. Haaland ya. Şom ağzımı açtım ya. Gol yeriz şimdi. Güzel. Kaleci. Bak tam da senden bahsetmiştim ha. Alioski. Adamsın.
Wirtz şimdi şuraya atacak biliyoruz. O oraya atmadı lan, hayret. Şimdi Hakimi iyi top. Ozan vur. Vurun lan vurun. Anasını satayım. Ne yapıyorsunuz ya çocuklar ya. Mount, Hakimi. Wirtz indir şimdi Haaland. Ver, çok iyi top aslında ama. Mbappe dağlara taşlara çıkmış. Ne yapıyorsun oralarda sen ya? Ozan bıraktı şimdi, çok iyi top. Olsen çok iyi. Wirtz indirdi. Çok iyi lan. Çok iyi geliyoruz. Şimdi Haaland. Wirtz. Şimdi en aşağıyı görmüştüm ben. Haaland'ı değil. Haaland gider misin? Gidemez ki. Nereye gidiyor? Şimdi o iyi gördü ama aldık. Jensen. Jensen. Ne yaptın lan Jensen? Herhalde çarptı birine. Fofana indirirsin, indirdi. Fabregas. Oy, topuk pası iyiydi ama geçmedi. Şimdi Cruyff. Ne yapacaksın Cruyff? He he Cruyff. He he diyoruz. İndirdik Laimer. Iniesta. Ne yapacaksın koçum? Carlos atacaksın. Attı. Fabregas uzaklaştırdı. Bu takım yanıyor acı. Cidden ama var ya bak, hakkını verin abi. İyi oynuyorum ya. Kornerden gol yedim sandım. Çok hoşuma giderdi. Çok güzel olurdu ya. Felaket bir başlık çıkardı var ya abi. Çok iyi olurdu. Keşke yeseydim. Ronaldo attı galiba. Bu beyinsiz yer. Ben ne diyordum? Abi hakkını verin bak. İyi oynuyorum ya bak. Bu kadar yani, en azından kötü oynamıyorum yani abi. Çünkü ne bileyim oğlum, bu takımla bile yeniyoruz lan. Demek ki iyiyiz yani. Bir şeyler beceriyoruz. Lan biz bir göt olalım. Biz bir göt olalım. At. Avrat silah. <laughs> Uuu, Gareth Bale mısın sen ol sen? Var ya o topu alsaydı direkt Gareth Bale açtı ortasını. Hadi. Ulan Bale'la oynayasım geldi şu an. Diğer videoda Bale var, rahat olun. <laughs> Onunla var ya oynamazsam içim rahat etmez. <clears throat> Ozan. Ozan. Ananı. Cruyff nereye gidecek? Evet. Çok iyi yerlere gittin. Şimdi indirdik Haaland. Wirtz bıraktı. Offside. Mbappe sen bir gerizekalısın. Bunu bil. Bunu bilmen senin için iyi olur. Sarmadı maç, sarmadı abi. Maç sarmadı.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 3-2 kazanıyoruz ama ben bu skora razı olmadım ya. Razı olamadım ya. Var ya. Bir maç daha mı yapalım lan? Bir maç daha yapalım mı? Yapalım. Yapalım. Bir maç daha yapalım. Hak ettik. Hak ettik. Evet arkadaşlar, güncelleniyor dedi, buldu sonunda. 1329 puan rakip geldi. Eten Bulut. Ona da şimdiden başarılar diliyoruz. Çok da güzel bir ismi varmış. Abi bu takım ne? Ulan Davis resmen beni al diyor ama alamam Davis, kusura bakma be. Ve müthiş mücadele Nef Stadyumunda başlıyor bu arada, rakibin sahasındayız. Deplasman maçlarını severiz abi. Sıkıntı yok. Bize her yer ev. Şimdi Sergio Busquets. Rakip güçlü geldi. Dikkat edelim. Laimer indir. Laimer indir Laimer. Topu ya. Yiyeceğiz ki. En ufak bir ortada gol. Kaleci mal çünkü. Ama defanslarıma güveniyorum. Oy, ne gol yedim lan. Üf. Adam koydu. Ağlamayalım, koydu. Bu var ya bize fark atacak, fark. Belli. Baksana biz salaz çünkü oynayamıyoruz ki. Şimdi Messi iyi gördü Neymar'ı. Aldık ama Olsen. Kaleci lan bu bir de. Helal olsun. Laimer at. Çok iyi top. Haaland. Attık şimdi güzel. Mbappe. Haaland olmadı. Laimer şuraya indir. Çok iyi. Fabregas at. Çok iyi. Wirtz. Ya Mbappe. Allah aşkına çık şu offside'den ya. Salak lan bu Mbappe. Çok güzel gol yedik bu arada. Başlığa yazılacak bir gol. Yani güzel gol, helal olsun. Şimdi Ozan indir. İndirdi, çok iyi. Gullit'e indirdi. Sıkıntı yok. Gullit. Gullit. Kaleye gelebilecek en ufak şut gol. Şunu söyleyeyim. Yani rakip eğer yarı sahadan atarsa çok mükemmel olur. Benim için çok iyi olur yani. İnşallah atar. Çok istiyorum yani şu an atmasını rakibin. Ben atamam çünkü yani belli, ben daha atağa gidemiyorum şu an. Beyinsiz kaleciler yüzünden. Oğlum iyi kapattım önünü ama. De Bruyne aldık topu, yine verdik. Gullit çok iyi aldık, yine verdik mi? Vermedik. Wirtz çok iyi top. Haaland harika. Şimdi Haaland'a doğru ama geçmez. Geçer. Geçer lan. Hadi be. Alırız. Lan nasıl alamadık? Ozan. Ozan kapat orayı. Ozan harikasın be. Yılın müdahalesi be. Çok iyi oldu. Şimdi Arnold çok fena keser ya. Ozan vurdu, helal olsun. Gullit indirdi De Bruyne. Gullit vurur mu? Vurur. Ama Bono. Çok korktum ama aldı yani.
Fabregas'ı indirdi. Nasıl kapattın? Neyse aldık. Haaland indirdi. Wirtz. Mbappe oraya atmadım ama. Şimdi Haaland, Mbappe, Kylian Mbappe. Çok güzel bir gol attık bu arada. Mbappe. İlk hatamız, ilk şutumuz, ilk golümüz. Haydi bismillah. Ya Fabregas indir şu topları, gözünü seveyim ya. Dosta da koyduk seni, hata mı ettik bilmiyorum da. Forvet'e falan koysaydım iyi mi olurdu? Ama yok ya, iyi olmazdı. Mbappe bıraktı şimdi Wirtz, Haaland, tekrardan Haaland. Gol olsaydı çok iyi olurdu. Wirtz, kapatın şuraları abi. Ortaya falan atar yani, belli zaten. O zaman indirirsem çok güzel olur. Oraya atmadım ki ya. Allah kahretsin ya. Atalım abi uzunumuzu, şişirelim. Bir kere de bir şişirelim. Geçmiyor ki zaten. Şimdi Fabregas. Neymar güzel indirdi. Gullit attık. Abi harikasınız. Hoca bitirmesen bir uzun daha atacaktım biliyor musun? Oysan bıraktı. Abi işte geçmiyor ki ya. Sokacağım şimdi ya. Nasıl geçmiyor benim paslarım ya? Gayet de güzel bıraktım ya. At bakayım şu uzunluğu. Haaland kaçtı. Abi tabir uzun yapıyoruz. Hayır hayır. Böyle oynamamamız lazım. Bu biraz salaklık, beleşlik yani. Bono şimdi at abi şuraya. Alçaktan degajın yok. Ama Haaland indirir. Sıkıntı yok. Şuraya at. Çok iyi. Ya geçmiyor ki abi. Geçmiyor ki. Mbappe indirdik. Foul dedi, almayalım. Şimdi aldık. Çok iyi. Haaland'a doğru bir uzun daha. Rakip sıkıldı artık belli. Adam diyor bot lan bu diyor resmen. Wirtz indirdi. Çok iyi top. Haaland, Mbappe. Hadi be, gidemedik ki. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe. 2-0. İşte bu. Mbappe. Boğazım çok kötü abi. Keşke ikinci maça girmeseydim ya. Ama iyi ki girdim ya. De Bruyne'nin golü başlığı çıkarttı bize. Gol. Kale çok iyi. Bravo lan Laimer. Mücadele ediyor ya. İyi kaleci bir de bu adam. Messi vurdu Bono. Al. Aldık, çok iyi. Nereye attım lan? Geçer mi? Geçti. Haaland niye geri gittin? Offside'da da değildin ki oğlum.
Atalım abi şunu, çıksın şu top. Haaland indirirsin. İndirdi valla. Wirtz. Mbappe. Şimdi Haaland. Wirtz. Haaland. Lan Haaland. Mbappe şimdi. Oy. Ronaldo attı ya. 2-2. Haydi bismillah. Birazcık iyi oynasaydık belki ama çok rehavete kapıldık ya. Fofana bıraktı şimdi de yanlış, bence Messi'yi atmalıydı. Tutmuştum ama geçerdi bence. De Bruyne adama akıl veriyor. Sanki atamayacak. Mbappe atamadı. Şimdi Mbappe dur bir kere şişirelim. Abi geçmiyor uzun toplar. Radardan bakıyorum, Mbappe yolun dibinde gözüküyor. Şimdi Fabregas indirdiği Wirtz. Haaland. Ya. Lan Haaland nereye sürdün? Anasını satayım o topu sen ya. Lan dur. Evet abi, yapacak bir şey yok. İkinci maçta böyle 2-2 berabere kaldık arkadaşlar. Sıkıntı yok, sağlık olsun. Yani elimizden geleni yaptık. Kazanmaya çalıştık ama olmadı. Yani bugünlük videomuz da bu kadardı. Abi challenge fikri yazmıyorsunuz. Ne yapacağımı şaşırıyorum ya. Yazıverin 2-3 tane fikir, ben de yapayım abi. Aklıma gelmiyor ki. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşecek kadar hoşça kalın. Bay bay.